Haceli. Kızcağız. Yani Fatma. Sence neden kıymaya çalıştı canına? İnsan hiç kendi canına kıyar mı? Allah'ın verdiği canı alır mı hiç?
Sana ne ya? Ha?
Ben sadece...
Ya sen nereden bileceksin ya? Ha? Sen nereden bileceksin? Allah bilir ne derdi var da taşıyamadı, sen nereden bileceksin ya? Sen öyle anca oturduğun yerden bır bır konuş sen, bır bır konuş. Sen tamam ya tamam. Hadi git sen ya. Sağ ol, Allah razı olsun, geldin. Uğraştın ettin, yardım ettin. Git şimdi, anam meraklanır, aklı sana kalır. Tamam sen git hadi git. Ha şey kız bana bak. Olanlar aramızda kalsın ha. Kimseye bir şey deme, tamam mı? Tamam. Tamam sağ ol hadi, hadi git git tamam git hadi git. Git. Ha, Mehmet abi nasıl durumu? İyi ha.
Çok şükür Yücel, çok şükür. Tehlikeli bir şey yok.
Allah çok şükür. Çok şükür.
Aman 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 elinde. Di gel otur güzel boyuna bende öyle.
Nasıl? Necip Bey'i Bayram vurmamış mı yani?
Hayır. Adam babamı alacak davası yüzünden öldürdüğünü söylemiş. Bizimle çalışmış parasını alamamış mı ne?
Peki Bayram?
Adam babamın tuvaletinde gizlenmiş. Bayram'la babamın kavga ettiğini duyunca da suçu Bayram'a atmayı düşünmüş. Hatta silahı bile kendi götürüp koymuş Bayramların ahırına.
Bayram başından beri masummuş demek ki.
Evet. Bayram'a bir özür borcumuz var galiba Hikmet anne. Haksızlık ettik çocuğa.
Ana. Sofrayı kurayım mı? Anacığım. Ha, ne oldu? Neyin var Allah aşkına? Bak abim hapisten çıkacak. Sen sevineceğin yerde böyle surat asıyorsun. Ha, ne oldu? Bir şey mi oldu? Söylesene bana.
Oh ne güzel mis gibi de kaymak kokmuş bu. Ellerime sağlık vallahi. He. Ne oldu ya? Bulamadınız mı Fatma'yı?
Yok kız yok. Sanki yer yarıldı yerin dibine girdi ya.
E işte bu Irazca delisi de bugün öğlen geldi. Fatma nerede, Fatma nerede diye sorup durdu. Nerede bu kız ya?
Allah ne bileyim nerede.
Hayırdır inşallah.
Ha, acele acele. Ne oldu acele ne oldu?
Ha, şey Hüsnü mi? Şey diyecektim ben ya. Şey diyeceğim ben. Şey Hüsnü mi yani?
Uf ne oğlum ne diyeceksin 2 saattir şey şüyleyip duruyorsun lan.
Hüsnü abi Fatma.
Fatma mı?
Ha Fatma.
Lan ne oldu? Ne diyeceksin lan?
Hüsnü abi Fatma hastanede.
Hastane... Ne işi var hastanede Fatma'nın?
Ya Hüsnü abi işte gel işte ya gel. Bir Fatma iyi değil işte. Gel haydi.
Ne işi varmış? Ne işi varmış hastanede? Bir şey mi olmuş amca?
Vallahi bilmiyorum ki Haceli işte anlatamadı ki derdini çatlak.
Amca ablamın başına bir şey gelmiş olmasın?
Gel gel hadi yürü bir bakalım şuna.
Ve ben şimdi hiçbir şey anlamadım ya. Fatma'nın ne işi var hastanede?
Ne oldu? Bu halin ne ana? Söyle artık ne olur.
Bana Doktor Mehmet'i arayıver kızım.
Ana ne olduğunu söylemeyecek misin?
Ara dedim.
Alo.
Fatma'yı hiç gördün mü?
Fatma hastanede Razcan'a.
Ne? Hastanede mi? Ne oldu oğlum? Ne olmuş kıza?
Razcan'a ben seni daha sonra arayayım olur mu?
Ne oldu ana? Ne oldu? Ne dedi Mehmet abi?
Bilmiyorum kızım. Bilmiyorum. Benim kızın yanına gitmem lazım.
Dur, dur ana dur, ben de geliyorum seninle.
Bu yaptıklarına bir son vereceğim artık. Bu iş burada bitecek.
Nasıl?
Yürüyorsun sen.
Ya sen şimdi bana silahı doğrultunca ben o korkuyla birden o şokla ayaklanıverdim. Bir şeyi doğru söyledim bu arada. Bu iş bugün burada bitecek Fatma.
Bırak beni. Bırak, bırak beni.
Bu iş burada bitecek.
Hayır, hayır. Allah'ım ölmeyi bile beceremedim. Ben bu lekeyle nasıl yaşayacağım?
Ne istiyorsun Şerife?
Ne konuştunuz Kamuran'la?
Sana ne?
Ne demek sana ne, merak ettim. Koskoca Kamuran Bey bir şoför parçasıyla ne konuşabilir ki?
Çık odamdan Şerife.
Ne?
Aklın fikrin Kamuran'ın ne dediğinde ne söylediğinde değil mi? Ondan başka kimse yaşamıyor çünkü bu konakta. Ötekiler insan değil. Varsa yoksa Kamuran, Kamuran, Kamuran. Kamuran'ın ne dediği, onun ne söylediği, aklından neler geçirdiği.
Kamuran'la ilgili her şeyi bilmek istiyorsun değil mi?
Ne diyorsun sen be?
Tek derdin Kamuran değil mi?
Evet. Tek derdim Kamuran. Ya kim olacaktı, sen mi olacaktın ha? <laughs> Kamuran benim çocuğumun babası. O benim ilk göz ağrım. Hem sen kim oluyorsun da bana böyle bağırıyorsun ha? Laflara bak ya. Fazla yüz verdik sana.
Çık odamdan Şerife!
Bana bak Sırrı. Sen bu konakta yalnızca bir şoför parçasısın. Bense bu konağın hanımıyım. Bundan sonra yerini, yurdunu, haddini, hududunu bil.
Doğru. Beyin ondan zorla çocuk peydahladığını unutmuşum. Hünkâr konağının hanımı Şerife.
Sana bunların hesabını soracağım Sırrı.
Sor Şerife sor. Benim de soracak hesabım var. Şimdi defol git odamdan.
Terbiyesiz! Ya.
Toprağa koymayın da beni ölünce, beni ölünce.
Fatma ya bir şeye ihtiyacım. Fatma, Fatma sen ne yapıyorsun?
Gelme!
Tamam tamam gelmiyorum, kurban olayım. Niye sen böyle yapıyorsun?
Yaşamak istemiyorum ya.
Tamam bak kurban olayım.
Yalvarıyorum gelme, gelme.
Gelmiyorum, gelmiyorum, tamam gelmiyorum. Bırak şunu kurban olayım.
Hacı ne oluyor burada? Fatma?
Doktor kurban olayım bir şey yap.
Yaşamak istemiyorum. Ne olur bırakın beni ya. Ne olur.
Yaşamak istemiyorsun öyle mi? Peki ya bebek? Hamilesin Fatma.
Bu tepe, pullu tepe, nenni de yarim nenni. Su gelir serpe serpe, eski de yarim hani.
Hızır, bizim bir hastamız olacaktı. Fatma. Fatma Toprak. Senin ne işin var burada?
Fatma nerede oğlum?
Gerçekten hamile miyim Mehmet abi?
Hamilesin ya Fatma. Karnında bir can taşıyorsun. Yaşamak için bundan daha güzel bir neden var mı? Bundan sonra kendin için değilse bile onun hayatı için yaşamak zorundasın Fatma. Onun için.
Abla.
Ablam. Ablam.
İyi misin ha? Neyin var?
İyiyim ablam.
Yenge bu mu? Yarın kavuşuyorsun işte.
Ne oldu abla söylesene, neyin var böyle ha?
Hiçbir şeyim yok ablam.
Doktor bey oğlum. Ne olmuş kıza? Nesi var?
Önemli bir şey yok Razcan'a. Bayılmış sadece.
Peki niye bayılmış?
Bugünlerde üzüntüden, yorgunluktan olacak herhalde. Ben izninle gidip bir başhekime bakayım, olur mu Razcan'a?
Bir şeyim yok diyorsun abla, niye geldin o zaman hastaneye? Ya ne olduğunu desene bir.
Tansiyonum düştü herhalde ablam. Konağa gelirken bayılmışım. Acele buldu beni. O da işte hastaneye getirmiş sağ olsun.
Doğru mu Acele abi?
Ha, doğru, öyle bir şey oldu.
Habibe!
Mahmure teyze ben traktörü getirdim.
Ha, ne oldu kızım senin yüzüne gözüne böyle? Ha? Neredesiniz siz kaç saattir? Haceli nerede?
Haceli Fatma'nın yanında.
Fatma'nın yanında mı? Ne diyorsun kızım sen? Ne işi var Fatma'nın yanında? Nasıl Fatma'nın yanında yani?
Mahmure teyze ben bir şey soracağım sana.
Sor.
Haceli bu Fatma'ya çok aşık değil mi?
Ne?
Çok seviyor değil mi?
Yok kızım öyle bir şey yok. Bu nereden çıktı şimdi? Nerede o Haceli?
Dedim ya, Fatma'nın yanında işte.
Koy verdin gittin beni, oy koy verdin gittin beni. Allah'ım
Haceli ah. Ne işler çeviriyorsun sen yine? Allah'ım ya Rabbim.
Kimse almasın seni, kimse almasın seni. Yine bana kalasın, oy yine bana kalasın. Sevdim senin aşkın, ciğerlerimi dağlar. Hiç mi düşünmedin sen, hiç mi düşünmedin sen oy? Sevdim böyle ağlar, sevdim.
Boynuna ne oldu senin?
Hiçbir şey yok.
Nasıl hiçbir şey yok? Çek bakayım elini. Kim yaptı sana bunu? Abla sana diyorum, kim yaptı bunu?
Şey Ömer bak ablan hasta.
Ya bırak Acele abi, karışma sen.
Yapma ama ya kardeşim.
Kim yaptı diyorum abla.
Kimse yapmadı ablam, bir şey yok.
O yaptı değil mi? Kamuran yaptı.
Yok kuzum. O bana bir şey yapmadı.
O namussuz yaptı değil mi sana bunu? Yine bir şey yapmaya kalkıştı değil mi o namussuz sana? Lan ben bundan onun hesabını sor.
Ay Ömer ya bir tutun Allah aşkına.
Ömer! Ömer! Oğlum! Lan bekle lan!
Ama nereye gidiyorlar böyle arka arkaya?
Allah bilir kızım. Hüsnü yılanın ne ettiğini Allah bilir. Haceli.
Ha.
Bizi biraz yalnız bırakır mısın oğlum?
Ha, olur olur tabii tabii.
Gel.
Söyle bakalım aslan yeğenim.
Benim olanı almam için ne yapmam gerekiyor beyim?
Kız ne oldu bizim Fatma'ya acaba?
Aman hiç Fatma'ya düşünecek halde değilim.
Ne oldu? Senin neyin var?
Hiç. Öyle Sırrı'ya canım sıkıldı.
Kız sen de canını sıkacak Sırrı'yı mı buldun? Ne işin var senin o gariple?
Kim arıyor kız?
Ebe kadın. Ha. Ne yaptın Handoş? Deme kız. Kız buldun mu bizim bebeği? Anam. Aferin sana ha. Çocuğu bulmuş bulmuş. Ha canım. Ha. Tamam. Tamam yarın orada buluşuruz. Ha. Hadi öptüm bebeğim. Kız. Ay, hayırlısıyla da bu işi hallettik kız. Ben sana demedim mi? Sen anana güven, gerisini merak etme sen. Ay Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbim.
Fatma.
Ne oldu sana kızım? Hadi söyle, çekinme.
Bir şey olmadı Razcan'a.
Kızım, o zaman doğruyu söyle. Sen ne yaptın da Bayram içeriden çıktı?
Söylediklerimi iyice anladın değil mi Sırrı? Önce DNA testi yaptıracağız. Sonra babalık davası açacağız.
Peki beyim.
Güzel. Bak Sırrı. Kaybettiğin her şeyi geri alacaksın. Ama benim sözümden de çıkmayacaksın. Güzel.
La Ömer! Dur oğlum lan!
Ne oluyor üstüne, ne koşturuyoruz böyle dana gibi?
Zaten canım burnumda ya. Ömer! Oğlum!
Ne yaptın ablama? Ne yaptın ablama? Bakma öyle yüzüme, cevap ver Kamuran Bey, ne yaptın ablama?
Sen ne cesaretle benim odama böyle giriyorsun ha?
Ablama ne yaptın anlatacağım bana. Ne yaptın lan ablama? Ne yaptın ablama? Ablama ne yaptın? Söyle bana ne yaptın? Bırak beni ya, bırak! Ne yaptın ablama lan? Ne yaptın? Ömer ne lan? Bırak! Bırak amca!
Sakin ol.
Ne yaptın ablama? Ne yaptın ablama?
Remziye Hanım ne oluyor? Ne bu bağırışmalar?
Şey işte biz de sese duyduk da öyle şey ettik geldik.
Bir şey demeyecek mi kızım?
Bayram ne zaman çıkacakmış hapisten?
Kısmetse bir iki güne çıkar dedi avukat. Kızım, hadi söyle bana. Ha? Ne oldu sana? Hadi.
Çok utanıyorum Razcan'a. Çok utanıyorum. Ama ben ne ettiysem Bayram'ın iyiliği için ettim.
Ben Bayram'ı çok sevdim. Bildiğim, bilmediğim her şeyden çok sevdim onu. Ben ne yaptıysam onun iyiliği için yaptım. O haksız yere hapishanelerde çürümesin diye yaptım. Ama senden bir şey isteyeceğim. Bayram bu olanları bilmesin ne olur.
Neyi bilmeyecek kızım? Ne oldu ki neyi bilmeyecek?
Irazcan'la ne olur soru sorma. Ben ne yapıyorsam onun iyiliği için yapıyorum. Yine onun iyiliği için hayatından çıkacağım ben Bayram'ın.
Ne?
Ama sana yalvarıyorum. Ne olur Bayram hiçbir şey bilmesin.
Sen Bayram'ı benden daha iyi bilirsin. Ben sussam da bir şey demesem de o illaki öğrenir. Nasıl zapt ederim onu? Senin peşini bırakmaz ki.
Ya bırak amca! Ablama yaptıklarının hesabını bir mi vereceksin Kamuran Bey?
Ne? Fatma'ya bir şey mi yaptın amca?
Yeter be yeter! Yeter! Ben bu halimle kime ne yapmış olabilirim ha? Söyleyin bana! Kime ne yapmış olabilirim? Ben kendi başıma bile ayağa kalkamıyorken senin ablana ne yapmış olabilirim ha? Bakın, benim bu çocuğun ne söylediğine dair en ufak bir fikrim yok.
Ablam hastanede.
Hastanede mi? Geçmiş olsun, ne oldu?